Arkadaşlar merhabalar. Akşam GULFSTREAM Park yarışları var. Beraber çalışacağız bugün, onu değerlendireceğiz. E, altılı vermeyeceğim. Sadece ikili oynayacağımız atları bulmaya çalışacağız. Arkasına at bağlamaya çalışacağız. Öne çıkan atları beraber çalışarak bulmaya çalışacağız. E, Fransa yarışlarını çalışmadığım için veremeyeceğim. Çoğu dört program ağır geliyor bir günde. Yani iki program çalışıyorsunuz, bu üçüncü, dördüncü zor, onu söyleyeyim. Ee, akşamki program fena değil diye baktım. Maiden yarışları ağırlıklı. Gene de atlarımızı bulmaya çalışalım beraber. Öncelikle buranın büyük atını bulalım. Maiden yarışlarda şartlı yarışlar gibi sonuçlanıyor. Ee, benim takip ettiğim kadarıyla. Buradan önce kazancı büyük atlarımızı bulalım. Handikapını ona göre ayarlayacağız. Burada dört tane atımız çıktı büyük olarak gözüken. Peki işlerinde kaliteli kalmış hangisi? Handikapörlerin belirlediği ha, kaliteli atı da bulalım. İkili oynayacağımız atı tespitini yapalım. Bakın burada bir tane atımız çıktı. Hemen işaretini koyuyorum. Kim bu? Bir numara. Bir numara e, şunlar e, geçen sene ve önceki senenin yarışlarını yapmış at. dört yaşında. Atın handikap puanı yüksek. Kazancı olması gerekirdi. O yüzden sıkıntı yaratabilir. E, diğer atlar da bakın çok yakınlar birbirlerine. Direkt atımız yok arkadaşlar burada. E, A G F'ye uyarım. Öyle söyleyeyim. E, çok yakınlar birbirlerine. Kalite olarak da çok yakınlar. E, hani favori favori her zaman olur ama iki numara yöneleceğim, öneremem. E, burada herhangi bir at size önermek de istemiyorum bu durumda. Bakıyorum öyle bir ikili oynayacağımız at çıkmadı. Bir numara koşarsa bunlardan kaliteli sadece onu vermiş olayım, sürprizde kalsın. Oynamak isteyenlere ufak rakamla deneyebilirsiniz. Bakın çok çok yakınlar. Şurada bir tabela yapsaydı bir numara direkt arkasına at bağlayacağım at olarak verecektim. Önerim bu. Çok yakınlar arkadaşlar. Geçiyoruz öbür meydanına. Burada da denemesini yapıyorum. Yapıyoruz. Hangisi büyük çıkacak bakalım. Aradığımız tamamen ikili oynayacağımız, arkasına at bağlayacağımız atı bulmak. Mümkünse birinci, ikinci atı tespit edebilmek olacak. İki tane büyük atımız var. Onu boyayalım, yeterli şu an için bana. Büyüğünü tekrar bakıyorum. Handikap olarak büyük kim kalmış? altmış beş, altmış iki ve altmış. Bu da güzel. Şimdi bize bir tane at verdi. Hemen totosuna bakalım. Son yarışı ara vermiş. Altıncılığı var. Üçüncü sıralamada gösteriliyor. Tabela yapan bir atımız var. O da e, kalite olarak altmış, altmış iki, altmış beş. Hani kimi veririz burada? Direkt ne olur? Eğer bu at e, yarış gösterdilerse, koşarsa dört numara üzerine ikili oynayabiliriz. Şu arayı vermemiş olsa mesela, şurada bir de üç dört iki falan yapmış olsa ben size direkt bu atı ikili oynayın, ikiliden düşmez diyebilecektim. Ama e, düşerse de üç beş şeklinde gözüküyor burası.
beş üç şeklinde gözüküyor. Sıralamamız bu. Şu yeşil bölge önemli burada. Yeşiller genellikle geliyor arkadaşlar. Sarılar değil. O yüzden dikkate almanız gereken yer yeşil. Öncelikle o. Hemen tekrar döndüreyim bunu. Kim veriyor burada? üç numara favoriyi veriyor. Yani kaliteli at dört numara. Koşu kazanmış. Favori zaten bir numara. üç dört bitebilir mi? Denemekte fayda var. Geçiyorum burayı da, çalışması bitti buranın. Koşu üç. Bu da bir şartlı yarış. Şartlı yarışlarda arkadaşlar yeşil bölge dediğimiz kazançlı olan atlar ön planda oluyorlar. Devamlı olarak. Bunun e, çok kazanını bulalım bir. Sonra da kaliteli atını bulalım. Bakalım neye verecek bize. Yeşil bölge, sarı bölgesini de bulalım. Neyden gidiyoruz? Kaliteli atlar bunlarmış. Tekrar dönmek zorundayım. Şunu da işaretleyeyim ki bu atımızı birleştirdiği yer bu olacak. Ne yazık ki o da <laughs> birinci çıkıyor. Sürpriz çıksın istedim ama olmadı. Favori at. Evet. Gördüğünüz gibi iki numara e, burada favori olmayı hak etmiş. Yeşilinden dolayı, kazancından dolayı bir at. Bunun arkasını ikili oynayabilirsiniz ama buranın kaliteli atı üç numara gözüküyor. Sonra beş numara gözüküyor. Hani iki üç bir ikili bitebilir mi? Denemekte fayda var derim. Totosu şurada sıfır dokuz olmasaydı sıkıntı benim gözümde. Ee, olmaz. Geri alacağım ben bunu. Olmaz. üç numara kaliteli ama ne yazık ki son iki yarış. Yani tabelaya yakın bitirseydi kabul ederdim. sıfır çekmiş olmaz, zor. Bu da aynı şekilde sıfır çekmiş, zor. O zaman diğerlerine bakmak zorundasınız. En yakında yedi numara var. elli dokuzda büyük. Yani iki yedi beklenebilecek bir yarış olmuş burası. E, favori de e, yedinciliği var. Umarım yarış göstermişlerdir burada. E, eğer öyle değilse de aşağılardan sürpriz gelir arkadaşlar. Hatta altı numara direkt ikilide kalır. Benim görüşüm budur. Öncelikle yeşil bölge arkadaşlar, şartlı yarışlarda. Geçiyorum. Bir maiden yarışımız daha var. Bu da meraklısına yapıyorum. Yani ben de kendim de takip ediyorum ayrıyeten. Oynuyorum. Ee, direkt ikili bulduğum anda falan. Na, tutturduğum oluyor, onu da söyleyeyim. O yüzden faydası olacağına inandığım için sizlere paylaşıyorum. Yorumlarda da bana bir şeyler yazabilirsiniz. Oluyor ya da olmuyor diye. Eğer faydası yoksa kesinlikle paylaşmam. Ee, sizlere de yanlış bilgi vermiş olmak istemem net olarak. Hemen buranın da büyüğünü bulduk bakın. İkisi de büyükten geldik. iki numara. Bu da favori arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yani ben yapmıyorum. Sistem kendisi otomatik veriyor. Bunlar handikaplara göre ayarlandığı için normaldir bu. Handikap kimdeyse onu verecektir. İkili alacağım zat iki numara.
Ee, bir ara vermiş at var. Bak ne kadar büyük kaliteli çıkıyor. seksen bir, seksen üç, yetmiş üç, yetmiş üç. Koşmaz derseniz aşağıdan sıralamayı takip edebilirsiniz. ikiyi de gösterdikten sonra geçiyorum. Gene bir maiden. Handikaplar olsa sürpriz atlar geliyor. Onları buluyorum. Çok iyi oluyor ama bugün çok gene maidenlar ve zayıf program bence. Akşam yarışları. Fazla yüklü girmeyin derim. Bulduğunuz ikililer varsa değerlendirin geçin. Buranın da çalışmasını yapalım beraber. Yeşiller, bir de sarısını, kalitesini bulalım atların hangisiymiş bakalım. Evet, yetmiş beş, yetmiş iki, iki tane at gösteriyor bana. Değerlendirmeyi alacağız. Bakalım. Dediğim gibi yeşillerden gelecektir. Öncelik onların. Sonra sarılar kaliteye ya da ikiliye giriyorlar. Öncelik kiminmiş? Burada şu sıfır olmasa direkt banko vereceğim arkadaşlar. Direkt tek vereceğim bu atın. İşte tabela yapmayınca sıkıntı. Ee, yapan kim? Burada bir tane atımız var. Yalnız şu atın bir üçüncülüğü, e, iyi başarılı bir jokeyle bu atın arkasına rahatlıkla bir ikili oynanır arkadaşlar. İkinci sıralamada. Kim arkasına girer? yetmiş beş, seksen bir, doksan altı, üç sekiz bitebilir arkadaşlar burası. E, güvenmeyen de üç bir e, ikili oynayabilir. üç bizim direkt atımız çıktı. Kullanın bu atı. Yani yarış beklediğimiz bir at haline gelmiş. Handikap olarak büyük. Parada kazanmış. Tabelası var. E, yarışta olacaktır. Kendini gösterir. Geçiyorum. Şart bir yarış. Gene yeşil bölge şartlarda ön planda olacak. Hemen onun da ayarlamasını yapıyorum. Bakalım kime verecek buradan. O yüz on, yüz altı. Güzel iki tane büyük atımız var burada. dokuz yaşında bir tanesi, o kötü. Yaş sıkıntı olur burada. dört yukarı olduğu için sıkıntı. beş yukarı dese, şartlı yarış dese kabul ederim. Bakın burada büyükler de çıktı. Ta buraya kadar gelene kadar uuu, karışacak burası bence arkadaşlar. Şartlı yarış. Ama gene de biz yeşil bölgeyi ısrarla söylüyorum. Buralardan, buradan çıkacaktır sıralama. Bunu takip edin. Şu dokuz yaşında olmasa direkt tek vereceğim. beş numara haklı favori. Favorisi olur. ikide ikide bakın yetmiş bir yetmiş altı sürprizi kim yapar burada? Şu iki attan tabela yapmış olsalar direkt verecektim. Aynı şekilde bu da tabela yapmamış. E ne kalıyor elimizde? Bu kalıyor. Çok doğaldır bu atın gelmesi. İkili bu atın arkasına oynayabilirsiniz. Şartlı olduğu için favori çıkarlar arkadaşlar. Handikaplarda sürprizini buluyorum ama şartlılarda böyle favori atlar, direkt atlar gelebiliyor. Geçiyorum diğer son koşusuna. Bakalım buradan ne çıkartacağız. Hani sürprizde bir at bulmaya çalışıyorum ama bakalım iki tane, üç tane büyük atımız var. Bayağı da büyük geldiler. Hemen yerleştirelim. Kalitelerine bakalım.
Kaliteler de yukarıdan çıktı. Bu da zor bir yarış olacak bence. Para kazanmış atlar ve kaliteli atlar ayrıldılar. Birleşseler de tek verirdim. Hemen geri dönüyorum. Evet. Kötü. altmış altı ile kim var? Şu atımız var. altıncı sıralamada. Ee, şu atı değerlendirin arkadaşlar ikili için. Cazip oluyor. Cazip bir ikili olacaktır. Bakın bu atın kırk sekiz gücü düşmüş ama yarışta olur şartlı olduğu için kilolar sıkıntı olmaz. Ee, bu atla birleşebilirler. Aşağıdaki kaliteli atlar da var. Ee, zorlaştırmışlar burayı. Onu da söyleyeyim. Benim burada atım beş numara at olacak. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.